Merhaba, bugün insanlık tarihi hakkında bildiğimizi sandığımız ne varsa hepsini temelinden sarsabilecek bir iddiayı ele alacağız. İncelenen kaynak diyor ki, bize okullarda anlatılan, kitaplarda okuduğumuz o tarih var ya, aslında o buzdağının sadece görünen yüzüymüş. Peki ya suyun altındaki o devasa kısım? İşte şimdi o saklı tarihe doğru bir yolculuğa çıkıyoruz.
Tamam, şimdi konuya direkt dalalım. Şu soruyu bir anlığına düşünün. Ya on binlerce yıllık insanlık serüveninin sadece ve sadece %2'sini biliyorsak? Geriye kalan o devasa %98'lik kısım, yani asıl hikayemiz neredeyse tamamen görmezden geliniyorsa? İşte bu analizin dayandığı kaynak tam da bu sarsıcı iddiayla başlıyor.
Şimdi gelin bu iddiayı şu grafikle somutlaştıralım. Bu çemberin tamamı insanlık tarihi olsun. Bakın, şu gördüğünüz minicik, hani neredeyse kaybolacak kadar küçük olan %2'lik dilim, işte o bizim resmi tarih dediğimiz şey. Yani krallıklar, imparatorluklar, savaşlar, kısacası yazının icadından sonraki devlete dayalı bize anlatılan o hikaye. Peki ya şu grafiği dolduran devasa %98'lik kısım? İşte orası insanlığın asıl büyük serüveninin, yani doğal toplumların on binlerce yıllık macerasının yattığı ama bize unutturulmaya çalışılan o saklı tarih.
Peki bu iki tarih anlayışı arasında ne gibi bir fark var? İncelediğimiz kaynağa göre aradaki uçurum gerçekten çok derin. Şu %2'lik hikaye neredeyse tamamen devletler, çatışmalar, savaşlar ve yöneticiler üzerine odaklanıyor. Buna karşılık, on binlerce yıl süren ve insanlığın asıl büyük bölümünü oluşturan o %98'lik doğal, işbirliğine dayalı toplum tarihi ise vahşi veya ilkel gibi etiketlerle yaftalanıp bir kenara atılıyor.
O zaman ilk bölümde bu iki tarihin hikayesini biraz daha yakından inceleyelim. Yani resmi anlatıyla saklı kalan anlatı arasındaki temel farklar tam olarak ne? Gelin görelim. Peki bu %2'lik anlatı neden bu kadar baskın? Neden hep bunu duyuyoruz? Kaynağa göre bunun sebebi bu tarih yazımının egemen güçlerin ideolojik bir kurgusu olması. Yani bu tarih, iktidarların kendi varlıklarını meşrulaştırmak için yazdığı ataerkil ve otoriter bir vizyonu yansıtıyor. Özetle, devletin varsa tarihin vardır, devletin yoksa tarihin de yoktur diyen bir anlayış bu.
Peki, bu iki tarih anlayışının temelinde ne yatıyor? Kaynağa göre her şey, insanlığı en başından beri şekillendiren iki karşıt zihniyete dayanıyor. Avcı zihniyetine karşı toplayıcı zihniyeti.
İşte bu slide, iki zihniyet arasındaki farkları çok net bir şekilde özetliyor. Kaynağa göre avcı kültürü, rekabet, egemenlik kurma, savaş ve hile üzerine kurulu ataerkil bir zihniyeti temsil ediyor. Diğer yanda ise toplayıcı kültürü var. O da işbirliği, doğayla uyum, yaşamı kutsama ve besleyip büyütme gibi anaerkil değerlere dayanıyor. Bu, sadece bir beslenme biçimi farkı değil, dünyaya bakış açılarının temelden farklılaşması demek.
Bu rekabetçi avcı zihniyetinin nasıl meşrulaştırıldığını görmek için kaynağın paylaştığı bu alıntıya bir bakalım. Evrim teorisi, biliyorsunuz, sık sık en güçlünün hayatta kalması olarak yanlış yorumlanıyor. Bu da rekabetçi düzeni sanki doğanın bir kanunuymuş gibi gösteriyor. Oysa alıntıda da belirtildiği gibi Darwin'in asıl vurgusu uyum sağlama yeteneğidir, kaba güç değil. Ve işte can alıcı noktada bu. Kaynağa göre avcı zihniyeti hayatı acımasız bir rekabet alanı olarak görüyor. Büyük balık küçük balığı yer mantığı hukuktan sanata, eğitimden ekonomiye kadar modern toplumun tüm gözeneklerine işlemiş durumda. Bu dünya görüşü sürekli bir kazanma ve kaybetme döngüsü yaratarak toplumsal ilişkileri adeta zehirliyor. Peki bu iki dünya görüşü aynı kavramı nasıl tamamen farklı yorumlayabilir? Gelin kaynaktan somut bir örnekle devam edelim. Spor kavramı. Bu zihniyet farkını gerçekten mükemmel bir şekilde gözler önüne seriyor.
Bugün spor dediğimizde aklımıza ne geliyor? Genellikle rekabet, mücadele, bir kazanan ve bir kaybeden. Bu tanım avcı kültürünün rekabetçi değerleriyle birebir örtüşüyor. Hedef alma, saldırma, savunma gibi eylemler avlanma becerilerinin bir yansıması olarak görülüyor.
Ama şimdi sıkı durun çünkü kaynak burada çok ilginç bir etimolojik argüman sunuyor. Meğer spor kelimesinin kökeni aslında antik Yunanca'da tohum ekmek anlamına gelen spora kelimesine dayanıyormuş. Yani bu sporun kökeni rekabetten alıp tamamen işbirliğine dayalı, hayatı yeşlerten bir toplayıcılık ve tarım aktivitesine bağlıyor. Anlam resmen tamamen tersine dönüyor.
Bu avcı zihniyetinin modern spora nasıl sızdığını görmek için kullandığımız dile bakmak yeterli. Saldırı, savunma, hedef, şut. Bunların hepsi doğrudan savaş ve avcılık terminolojisinden alınma kelimeler. Hatta Arsenal gibi bir futbol kulübünün logosunda bir savaş topu olması bile bu zihniyetin ne kadar derinlere işlediğinin bir kanıtı.
Peki bu avcı paradigmasının ötesine geçebilir miyiz? İşte kaynak, geleneksel tanımların dışına çıkarak insanlığı yeniden kavramsallaştırmak için bir öneri sunuyor. Türümüzü tanımlamak için tarih boyunca birçok kavram kullanıldı, değil mi? Düşünen insan anlamına gelen Homo sapiens, alet yapan insan olan Homo faber, oyun oynayan insan olan Homo ludens. Kaynak diyor ki bu tanımların hepsi aslında avcı paradigmasının, yani rekabetçi ve erkeği merkeze alan bir uygarlığın ürünleri. Ve bize yeni bir alternatif sunuyor. İşte kaynağın önerisi. Homojin. Bu kavram, Kürtçe'de aynı anda hem kadın hem de yaşam anlamına gelen jin kelimesinden geliyor. Çok anlamlı değil mi? Dolayısıyla homojin, insanlığı rekabet ve ölümle değil, kadının doğurganlığı ve yaşamı besleyen doğasıyla tanımlayan, toplayıcı kültürün hayat veren ilkelerine kök salmış bir anlayışı temsil ediyor.
Peki, avcı merkezli bir dünya görüşünden toplayıcı merkezli bir dünya görüşüne geçmek ne anlama gelir? Bu değişimin ne gibi derin sonuçları olabilir? Aslında her şeyi değiştirir. Şimdi bu konuya odaklanalım.
Bu iki zıt dünya görüşünün toplumsal gerçekliğimizin ve kişisel refahımızın dokusunu nasıl şekillendirdiğini bu slayt özetliyor. Kaynağa göre avcı dünyası sürekli rekabetin getirdiği bir stres, bireyler arası yabancılaşma ve kazanan yani özne ile kaybeden yani nesne arasında bir ayrım yaratıyor. Toplayıcı dünyası ise işbirliği, doğayla ve birbirimizle uyum, güçlü bir topluluk hissi ve her şeyin birbirine bağlı olduğu bir anlayış sunuyor.
Rekabetin doğası gereği eğlenceli ya da doğal olduğu varsayımını temelden sarsan bu güçlü alıntıyı bir dinleyelim. Bir kişinin kazanmasının geri kalan herkesin kaybetmesi anlamına geldiği bir aktivite gerçekten eğlenceli olabilir mi? Bu aborjin bilginin sorusu bize dayatılan rekabet kültürünün aslında ne kadar insanlık dışı olabileceğini düşündürüyor.
Ve bu analizi kaynağın bütün argümanı üzerine düşünmeye teşvik eden son bir soruyla bitiriyoruz. Eğer binlerce yıllık insanlık serüveni kazanılması gereken acımasız bir yarış değilse o zaman nedir? Belki de tarih birlikte öğrenilen, paylaşılan ve uyum içinde yaşanan bir yolculuktur. Bu sorunun cevabı geleceğimizi nasıl şekillendireceğimizi de belirleyebilir.